Bugün 18 Ekim Salı. A1 Capital'den herkese günaydın. İngiltere'nin yeni Maliye Bakanı Jeremy Hunt, Başbakan Liz Truss'ın sterlinin son haftalarda rekor düşüş seviyelere ulaşması ve İngiltere Merkez Bankası'nın müdahale etmek zorunda kalmasıyla birlikte piyasa kargaşasının körüklediği siyasi bir girdaba yol açan ekonomik planının beklenenden 2 hafta önce geri çektiğini açıklayınca piyasalara bahar havası geldi. Bu mali U dönüşü sonucunda hemen BOE'nin Kasım ayı toplantısı 100 baz puanlık faiz artışı beklentisi 75 baz puanlık faiz artırımına çevrildi. Wall Street, İngiltere'deki sağlam kazançlar ve mali politikadaki geri dönüşün risk iştahını körüklemesi ve dolar karşısında sterlinin ve euroyu arttırmasıyla günü ralli yaparak %1.9 ile %3.4 artışla sonlandırdı. MSCI'ın Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.43, Japon Nikkei %0.6 ve S&P 500 vadelileri ile Nasdaq vadelileri %0,8 yükselişte. ABD Benchmark 10 yıllık tahviller Cuma günkü %4.066'ya karşın bu sabah %4.0166'da Euro ve sterlin Hunt'ın açıkladığı politika değişiminin ardından güç kazandı ve doların değer kaybetmesine neden oldu. Dolar endeksi %1,02 düşerken Euro %1,19 artışla 0,9835 dolara çıktı. Piyasalar yaklaşmakta olan durgunluk belirtilerini Çin'in devam eden gevşek para politikası dengelerken ham petrol fiyatları dalgalandı. ABD ham petrolü %0,18 düşüşle varil başına 85,46 dolarda kapanırken Brent varil başına 91,62 dolarda işlem görmekte. Dolardaki yumuşaklık altın fiyatlarını yukarı yönlü hareket ettirdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası menkul kıymetler tesisine yönelik hesaplanan yükümlülük tutarı için menkul kıymetler tesis oranı %3'ten %5'e çıkardığı bugünün gündeminde ise ABD'de kapasite kullanım oranı, imalat ve sanayi üretim verileri takip edilecek. BIST 100 için bültenimizde banka hisselerinde taban oluşumları sonrasında alım iştahının güçlendiği bir süreç görebiliriz demiştik ve beklentimiz gerçekleşti. 3715 zirvesinin kırılması ile endekste 4000 hedefine yönelimi beklemekteyiz. 3715 artık yeni destek ve stop loss seviyemiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.